Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. on dört Haziran iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Haftayı arkadaşlar Baymak Lunatec kombi ile kapatıyoruz. Dikmen Sokullu'dayız. Baymak Lunatec kombimiz, beş yıl garantili kombimiz. Nadir abimize hayırlı olsun.
Ee, sağ olasın arkadaşım, sağ ol, teşekkürler. Seninle uzun süredir tanışıyoruz. Bu bizim onuncu kombi sanırsam. dokuz veya on oldu.
Evet, tüm akrabalarını, sinirlerini, anne babanın evine.
Senden yapmış olduğun işten, takmış olduğun kombiden, verdiğin sözden çok memnunuz. Dediğin saatte geldin, dediğin saatte işini bitirdin. Ee, kardeşim kullanacak, ona hayırlı olsun. Senin de eline sağlık, çok teşekkür ederiz.
Nadir abicim hayırlı olsun.
Her şeyinden çok memnunuz. Teşekkürler kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Nadir abicimle yıllar önce on yıl üzeri bayağı tanıştık. Genelde tüm bozulan kombilerini değiştirdik. Eşine, dostuna hep bizi tavsiye etti. Ondan fazla kombi taktık kendisine. Hayırlı olsun. Bugün de
Taktırmak isteyen herkese de tavsiye ederim.
teşekkür ederim Nadir abicim. Kombimizin alt bağlantılarını komple değiştirdik arkadaşlar. Eski Berat da vardı. Yoğuşma giderimizi havalık koyarak şöyle kapı eşinin önünden lavabo giderine bağladık. Şöyle baca ilavemiz yarım metre dışarı çıkıyor. Balkondan çıkmıyor ama açılır cam var şurada. İçeri karbon monoksit gazı gelmesin diye arkadaşlar şöyle biraz daha uzattım. Tavana kelepçeyle bağladım. Daha önce burada bir tadilat olmuştu. Başkent gazla ilgili vanalarını yine biz yapmıştık iki üç yıl önce. Şöyle vanamızı falan koymuştuk, zaten hazırdı. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. Her marka model kombi satışımız, tesisat işleri, proje işleri yapıyoruz. Bizden teklif ve fiyat almadan kesinlikle karar vermeyin arkadaşlar.
Ankara Kombi Pazarı doğru adres.
Doğru adres.
İhtiyaç, ihtiyacı olanlara tavsiye ederim.
Teşekkür ederim Nadir abicim. Ağzına sağlık. Arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Pazartesi günkü montajımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.
Eyvallah.